Sayın seyirciler, İstanbul'da Türk havacılık tarihinin ilk şehitlerine ait eşyalar restore ediliyor. Özel bir ekibin yürüttüğü bu titiz çalışma sonrası eşyaların Hava Kuvvetleri Müzesi'nde sergilenmesi planlanıyor.
Onlar Türk havacılık tarihinin ilk şehitleri. Kahire'ye seyahat sırasında şehit düşen Tayyareci Üsteğmen Fethi Bey, Raşit Yüzbaşı Sadık Bey ve Tayyareci Yüzbaşı Nuri Bey'in şehit oldukları sıra üzerlerinde bulunan kişisel eşyaları yüz altı yıl aradan sonra ilk kez restore ediliyor. Göklerden gönüllere inen şehitler bir asırdır Türk halkının kalbinde yaşamaya devam ediyor. yetmiş dört envanter tek tek aslına uygun şekilde restore ediliyor. Çalışmanın en özel eserlerinden birisi ise Sadık Bey'in naaşının sarıldığı ve kan izinin bulunduğu pike.
Bu gördüğünüz eser şehitlerimiz uçuş anında teyyarede bulunan şahsi kullandıkları pikeden birinin örneğidir ve maalesef ki şehit olduklarında şehitlerimizin naaşını getirme esnasında bu pikelere sarılmış ve sarıldığı için de pikelerde şehitimizin kan izlerini görmekteyiz.
Eşyaların Türk Hava Kuvvetleri'nin yüz onuncu yıl dönümüne özel on beş Mayıs Hava Şehitlerini Anma Günü'nde İstanbul Hava Kuvvetleri Müzesi'nde sergilenmesi planlanıyor.